Çok mutluyuz sizi ağırladığımız için.
Ay çok teşekkür ederim.
Çaktırmayın.
Sonunda pişman olmayın da.
Yok, çok sevdiğimiz insanlar zaten bugün ziyaretimize geldiler.
<laughs>
Ahu Hanım'la bugün tanıştım. Çok sevdim kendisini.
Ben de sizi.
Vallahi öyle. <laughs> Eşinizi daha çok sevdim. <laughs> Açıkça söyleyeyim. Ne mübarek bir insanmış. İlker Bey sağ olsun ikinci defa şereflendiriyor bu stüdyoyu zaten. Çok mutluyuz kendisine sahip olduğumuz için. Ayça Hanım, yani Ayça Hanım çok tatlı bir insan.
Zaten kuzen.
Evet, benim kendi kuzenim. Anne baba ayrı kuzenim, öyle kabul edebilirim. Ama sizi tanımış olmak büyük bir hediyedir.
Çok teşekkür ederim.
Açıkça söyleyeyim, her zaman hatırlayacağım bir gün olacak. Çünkü şunu merak ediyorum mesela.
Çok zarifsin.
Bu kadar genç görünmeyi nasıl başarıyor Muhsin Ertuğrul'la birlikte sahne almış birisi? Çok merak ediyorum efendim. Dolu dolu yaşadığınız için mi acaba hiç dokunmamış zaman size?
Herhalde yani o kadar yoğun çalıştım ki ömrüm boyunca dolu dolu yaşadım. Ee, her şeye gülerek bakarım, mutlu olmayı bilirim, azla yetinmeyi bilirim.
Hep mi böyleydiniz, zamanla mı oldu?
Hep böyle, yok hep böyle.
Karakter yapınız bu.
Öyle, yapım böyle.
O zaman boşuna uğraşmayalım biz. <laughs> Anladım efendim. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Sizin görüntünüz, gülüşünüz ve sesiniz aslına bakarsanız bizim de içimizde. Biz onunla birlikte büyüdük hakikaten.
Değil mi? Çocuk yıldızları konuşarak ben yıllarca evlerinize konuk oldum.
Çok teşekkür ederim bugün de harf almaya geldiğiniz için. En fazla sekiz tane verebilirim efendim.
Sekiz tane, peki.
Çünkü Ayça Hanım başlarken biraz titredi ama sonrasında nasıl bir ejderhaya dönüştüğünü hepimiz gördük değil mi?
Evet, dön.
Biz yedik senin harflerini Nilgün ablacığım biraz.
dokuz bin puanı kenara koydular. Hızlıydı da maşallah. yirmi yedi saniyede arttırdı. Eğer o sekiz harfin sekizini birden alırsanız otuz saniye gibi bir süre arttırmak gerekir. yedi diyelim biz.
Hadi bakalım.
on dört tane sorum var.
Hadi bakalım.
yedi tanesinde harf alacağız. Yani bir soruda hiç harf almadan cevabı yapıştırırsak diğer soruda bir harf alabiliriz. Öyle yazalım.
Peki, yalnız burada şunu öğrendim.
Buyurun.
Bir daha ekran başında yarışmaları seyrederken ay bu soruyu nasıl bilemedi, ay yok artık falan demeyeceğim.
Demeyin.
Yani burası bambaşka.
Demeyin.
Evet.
Evet efendim, ben bunun zaten dövmesini yaptırdım buraya. <laughs> Burası başkaymış diye.
Kesin yaptırmak lazım.
Gelsin mi ilk soru?
<laughs> Gelsin bakalım.
Dört harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorduk. Ortak özellikleri olan varlıklar, nesneler bütünü. Bunlar bir ne oluşturmuş? Burada böyle bir toplanmışlar. Bir batı kökenli bir kelime bu.
Bütün değil, uymuyor.
Uzun zamandır dilimizde kullanılıyor. Böyle bunlar ayrı bir ne oluşturmuş? Yani nokta noktalaşma var çocukların arasında.
Kutup olmuyor.
Kutup değil de işte
Aa, hiç bilemedim.
arkadaş şeyi, arkadaş kut.
Ben harf alayım.
Alalım bir harf yahu. Basit bir şey efendim. Gayet iyi bildiğiniz bir şey. Bunlar pat!
Grup. Grup.
Ay en basit şeyi bilemedim yani.
İlk elin günahı olmaz.
Ay.
İlk soru böyle olur Nilgün abla.
Bunu herkes bilir. Evet.
Aman Allah'ım.
Sirayet etmesin aşağıdaki sorulara.
Ay etmesin.
Şimdi bir ünlem. Nasıl bir ünlem? Şöyle. Soru benden daha açıklayıcı. Buyursunlar. Harekete geçirmek, hızlandırmak, isteklendirmek için kullanılan bir ünlem.
Yürü.
Gidelim, nokta nokta gidelim.
Hadi. Hadi.
Hadi. Haydi yenisi geliyor. Beş harfli cevaplara uzanıyoruz artık. Üçüncü sorumuz bu. Diyor ki elin iç yüzü ile savrularak atılan tokat.
Şamar.
Şamar değil. Bir harf istediniz ama siz değil mi? Onu bir duyamamıştık.
Diyelim evet.
Alalım bakalım. Şamar da elin iç yüzüyle atılan tokat diye yazıyor Türk Dil Kurumu'nda ama bu savrul...
Sille.
İşte o kadar. Bu herhangi bir sözlükten alınma değil efendim. Bunu biz uydurduk. Biraz zıpır mı? Olabilir ama hedefine de yönelen bir soru açıkçası. Dedik ki emekçi miğfer. Ne ola ki? Tıpkı bir miğfer. Ama emekçilerin kullandığı miğfer.
Emekçi miğfer.
Hı. Tıpkı bir miğfer. Tıpkı bir kask. Ama emekçi nedir?
Baret. Baret.
Nilgün Hanımcığım.
Baret.
Dümdüz gidiyorsunuz vallahi.
Ah.
Tebrik ederim efendim. Şimdi o biçki dikiş sorusu çıkacak karşınıza.
Viçki dikiş aman Allah.
Hı hı. Bununla ilgili biraz sohbet etmiştik Nilgün Hanım'la. Eyvah demişti. Ama bence bildiğiniz bir kelime. Altı harfli her şeyden önce. Şöyle de soru verdik. Genellikle terzilikte kullanılan şerit metre. Şerit metre de diyorlar da artık bir tane adı vardı onun hani o.
Aa.
O metrenin neydi adı?
Mezura.
Neydi onun ismi?
Mez Mezura.
Hem de hiç harf almadan. Harikasınız. Hiç beklemiyorum efendim. Sağlam maşallah ritminiz. Bana bile ihtiyacınız yok ki altı harfli cevapların sorusunu da okuyayım. Sık sık veya sık ve sıkı sıkıya hatırlatılan nasihatimsi uyarı. Kusura bakmayın çok kötü okudum.
Estağfurullah sık.
Nasihatimsi uyarı. Boş verin diğer kısmı.
Ee,
O sıkı sıkıyayı belki bir hani yardım olur diye yazmıştım oraya da. Hani sıkı sıkıya nasihatledi değil de altı harfli alalım bir tane efendim.
ay bir harf alayım ben.
Aslında uyarı ama böyle nasihatimsi bir uyarı.
Tembih.
Pat! Benim yüzümden. Vallahi o harfi almazdınız. Ben biraz takıldım. Ondan dolayı sizin de dikkatiniz dağıldı.
Yok canım olur mu?
Burada daha net olacak efendim. Hiç merak etmeyin. İki kelime. İki kelime ve şöyle sorulmuş. Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları ayrı olan sözcüklere nasıl sözcükler diyoruz?
Aa,
Hani mesela bir işte kaymak var. Yediğimiz kaymak. İşte bir de kaymak var.
Bir de kaymak var. Ee,
Bunlar nasıl kelimeler?
eş anlamlı diyeceğim, olmuyor.
Eş anlamlı değil işte, anlamları farklı. Eşi bulduk ama.
Eş,
Eş, eşnelik kelimeler.
eşlemeli.
Eşlemeli iki kelime. Alalım bir harf.
Alalım.
Aldık bir harf. Heh. Başı eş. Eş.
Sıfat.
Eş, eş anlamlı gibi mesela öyle bir ek oldu. Bir tane daha alalım.
Bir tane daha alalım.
Alalım bir tane daha.
Eş, eş, sesim.
Ses.
Eş, ses, sesli.
Eş. A, dur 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 dur.
Eş sesli.
Of.
Aa, yani şaka gibi.
Süreyi yedi. Süreyi yedi.
Şaka gibi.
Süreyi yedi. Neyse, halen üç harf alabilecek durumdasınız. dokuz bin üç yüz olabilecek durumda. Olur da zaten de hızlanmak lazım biraz Nilgün Hanım. Şu eş sesli aldığınız iki harfe değil de harcattığı süreye üzülüyorum.
Hayret.
Tamam efendim. Biraz hızlanmak lazım. İmkan sağlayacak bir soru var elimde. Bunu pat diye cevaplarsınız siz. Yerli ve milli çorbamız. Vallahi bastım.
Mercimek. Yok. İşkembe.
Hayır. Daha böyle Anadolu kokan. Anadolu kokan. Ekşisi de vardır.
Tarhana.
Ben tatlısını severim. Yapıyor musunuz?
Vallahi ben kışlıklarımı hazırlıyorum.
Ekşi mi tatlı mı?
<laughs> Yok, normal.
Ne olur. <laughs> Yenisi gelsin efendim. Bakalım nasıl bir soruymuş. Şahin, kartal, atmaca gibi hayvanlara halk ağzında verilen ortak ad. İki kelime.
İki kelime.
Şarkıda geçer hani kar tanelerine ne derdi? Nokta noktalar gibi, yırtıcı kuşlar gibi, yırtıcı demiyordu.
Yırtıcı kuş yok.
Hani bu böyle avını şey yapar ya yerden.
Ee, bir harf alayım.
Alalım bir harf. Heh. Nasıl nasıl kuşlar gibi başımın önünde dönüp durmayın.
Başını hatırla.
Hiç hatırlamıyorum. Şarkıyı hatırlamıyorum.
<laughs> Kol kola verip yalnızlığım.
Durdu.
Alalım bir harf daha. Almayalım mı?
Alalım alalım.
İkinci kelimeyi bulduk zaten. Kuş.
Kuş.
O kuş.
Alaca kuş.
Alaca değil.
Alıcı. Alıcı kuş.
Alıcı kuş.
Aman Tanrım.
Artık harf almamak lazım.
<laughs>
Çok özür dilerim ama
Benim sorularımın bitmesi lazım.
süreyi yedik, süreyi yedik.
Yedim, evet.
Vallahi Ayça Hanım'ın dokuz bin puanını aşarız. dokuz bin.
Yok, aşmayalım. Ona başı şey kutluyorum onu.
<laughs> Bu kadar çabuk vazgeçmeyin Nilgün Hanım. Halen kazanabilecek durumdasınız ama harf almamız lazım. Çünkü on altı saniye kaldı.
Evet.
O yirmi yedi saniye arttırdı biliyorsunuz. Ha gayret efendim, yeni soruya vallahi kolay.
Sana güveniyoruz Nilgün abla, haydi. Haydi Nilgün abla.
Hadi süreden yemeyelim ne olur golü. Bütün soruları görün en azından. Buyurun. Durdurdum. Mutfak amiri nedir ki?
Ahçıbaşı.
İşte bu kadar.
Şimdi daha güzeli geliyor. Bunu ben kullanabilir miyim sizin yerinize?
Evet, ben çünkü oraya bakıyorum vallahi.
Çok teşekkür ederim. Tamam, bu bende efendim. Buyurun gelsin yenisi. Mecazen, mecazen aşırı istek, heves gibi duygu halleri için engellemek anlamında kullanılıyor bu iki kelime. Ve aynı zamanda bu bir binicilik terimidir. Hani heyecanıma
De, e, gam şey vurmak.
binicilik terim. Ne vurmak?
Aa, ne vurmaktı?
Gam değil de neydi o? Ağzındaki hani bir harf değişik.
Evet, işte o burada gem vurmak.
Gam. Gem vurmak.
Yani buraya oturunca bildiğini unutuyor insan.
Elimizde kaldı üç tanecik soru.
Burası farklı.
Üç tanecik soru.
Üç tane.
Hadi gelsin. Bunun kontrolü bende. Değil mi?
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür et. Ben teşekkür ederim.
Buyurun geliyor. Kaba sözlerle konuşmayı, küfretmeyi huy haline getirmiş kişilere yönelik bir tabir. İki kelime. Bu adamın da çok...
Ağzı bozuk.
İşte o kadar. Geliyor. Geliyor efendim.
Nilgün abla oley, Nilgün abla oley.
Son iki soru.
Ah ah.
Çok güzel oluyor. Gelsin. Tek kelimedir, şöyle sorulur. Sallayarak ya da sarsarak sallamak. Sallayarak sarsmak ya da tek kelime sarsarak sallamak.
Tek kelime mi? Ee,
İlla ki böyle münasebetsiz bir komşunuz olmuştur. Üst katınızda oturup halılarını sallayarak sarsan ya da sarsarak sallayan, silkelemek.
silkelemek.
Son soru son cevap. Bu soruya da harf almadan cevap verirseniz bugünün şampiyonu ilan etmiş olursunuz.
Hadi geliyor.
Ha gayret. Ha gayret. İki kelimeden oluşur.
Şaka.
İki kelimeden oluşur. Şimdi herhalde bu ortamdaki en tecrübeli insan sizsiniz hayata dair.
Evet, yaş icabıyla öyle.
Gülmeyi rica ederim.
<laughs>
Yaşadıklarınızda dolu dolu da yaşamışsınız ya. Ama her zaman da gülmeyi başardığınız için belki böyle şeyler sizin başınıza gelmemiştir. Fakat hayatta var böyle şeyler. Biz de şöyle sorduk. İki kelime. Sevilen, güvenilen kişinin verdiği zarar veya yaptığı kötülük. İki kelime. Harf almamamız lazım.
Durdurayım şunu.
Sevilen, güvenilen kişi. Önce bunu bulalım.
Ee,
İki kelime.
sevgili
Sevilen, güvenilen kişi. <clears throat> Aha.
dost.
Dost, çok güzel.
Dost.
Dost, dostum nedir?
Kazı. Dost kazı.
Dost kazığı.
Başıma geldi.
Geldi mi?
Geldi. <laughs> Aa, güldüm, ne yapayım?
Ona rağmen de gülüyorsunuz. O zaman Nilgün Hanım'a daha kuvvetli bir alkış verelim efendim.